Selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Evimize hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi soracak olursanız elhamdülillah iyiyik. Rabbim bugünümüzü aratmasın hiç kimseye inşallah. En güzel günümüz böyle olsun. Nasıl gidiyor orucunuz? İyi gidiyor mu? Arkadaş sinirleri almamışsın, sinirleri de çıkıyor. Her zaman alıyordum oradan. Bu sefer almamışsın. Olsun bağlı, ne olur bir şey olmaz herhalde. Bugün yemek pişireceğim ben. Ezan yakın. Saat kaç Rabi pişirseniz? Saat beş buçuk. yedide akşam oluyor burada. yediyi kaç geçe? yirmi dört geçe mi? Bilmiyorum ki. Behlül, akşam ezanı kaçta okunuyor? Akşam ezanı kaçta okunuyor? Kaç? Ha, otuz beş geçeymiş. Yalan söylemeyeyim diye sordum. otuz beş geçe okunuyormuş. Ben bugün et pişireceğim. Ee, kavuracağım eti iyice lazım. Bir de yanına pirinç pilav yapacağım. Ee, adaklığımız, kestiğimiz adaklığımız var diye onlardan yedik bile, azıcık bir şey kaldı. Bu don İnşallah çözerik. Doğrayayım. Yanına da pirinç pilavı, azıcık da salata yapacağım. Çorba yapmayacağım. Aman kız ne zormuş. Bismillahirrahmanirrahim. Dondurucudan çıkarttıydım onu da. Erken çıkartmadım tabii ki. Uyuştum durdum. Benim hiç işlerim bitmiyor anam. Siz de mi öylesiniz? Ya da ben bir işi bitirip de çıkaramıyorum herhalde ortaya. Bugün iftar yemeğimiz bu olacak inşallah. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin hepimize. Ee, soframıza bolluk, Halil İbrahim bereketi versin inşallah. Allah'ım hiç kimsenin huzurunu bozmasın. Rabbim inşallah ağzımızın tadı bozulmaz. Allah bize pek tatlı gidiyor. Size nasıl gidiyor bilmiyorum da. Çok şükür sağlığımız, sıhhatimiz yerinde diyelim, yerinde olsun elhamdülillah. Ufak tefek ağrılarımız oluyor. O kadar da olacak. Cenab-ı Allah'ım sevdiği kuluna verirmiş derdi, ağrıyı. Sabır dünyası. Biraz da Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunu nasıl yapıyorum? Sadece kavuruyorum. Bir güzel pişiyor, pamuk gibi pişiyor. Nasıl kavuruyorum derseniz normal suyunu çekene kadar susuz kavruluyor. Ondan sonra soğan doğrayayım. Soğanla biraz daha ölüyor. Soğan bunu pişiriyor ya.
Ondan sonra yanına da bir güzel pirinç pilavı. Böyle tane tane. Oh, pek güzel olur. Sizler ne yapıyorsunuz? Menünüzde neler var? Anlatın bakalım. Bizimkinde bir değişiklik olsun dedik. Hem de videoya çekeyim dedim. Rabiş yaptığı yemekleri çek diyorlar. O yüzden her zaman çekemiyorum. Kusura bakmayın. Yetişemiyorum. Allah ne verirse pilav, çorba, patates pişiriyor işte. Çok şükür. Geçen iki gün mü? Bir gün arayla makarna, <laughs> makarna yaptım. Nasıl kızıyorlar? Niye makine makarna değil? Ne öğrenelim biz de öyle yok işte. Herkesin şeysi farklı oluyor. Allah'ım herkeslere bol bol versin Rabbim. Önemli olan sağlığından, huzurundan yemen. Makarnanın, mantının, pilavın önemi yok benim için hiç. Ha, hemen yemeğimi yapayım. Ee, önce önce pilavımı yapayım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah ezanı <laughs> yetiştiririk. Gerçi tam bir saat var. Bir saat olmaz da elli beş dakika neyim var burada. Pilavımın yağsını koydum. Ha, bu olmaz. Yani oldu ya da. Şu tenceremde Halil bundan akşam patates kızarttıydım. Şuraya koyayım. İçinde de yağsını da almadım. İsraf olmasın diye. Ben bu et kavurmasını nasıl yapıyorum biliyor musunuz? Etimi iyice ağzını doğradım şöyle. Kepçemi kaşığımı alayım yanıma. Bismillahirrahmanirrahim. Etimi atıyorum. Susuz, yağsız, suyunu tamamen çekene kadar burada duruyor. Pişecek o suyunu çekene kadar. Ee, pilava geçelim hemen. Vakit geçmeden pilav daha erken olması lazım. Dur. Şehriyemi bulayım, geliyorum. Heh. Şehriyemi buldum. Ete mi değdim bunu? Daha çıkarayım. Şehriyeyi çok azıcık yapıyorum ben içine. Şu da e, pirinçim iyice ağzını yıkadım, süzdüm.
O yaptığım et suları, kemik suları vardı ya, onlar bitti. Pilava, çorbaya bir güzel oluyordu. Nasip olursa inşallah onu yine yapacağım da. Yarın tüpte yapacağım, burada milangazda yapacağım. Artık havalar ısındı. Bayağı da yani ev ısınıyor. Sobada yaparım da evde oturulmaz, yoksa çok sıcak olur. Bismillahirrahmanirrahim. Milangazıma sıçramasın. Ocakta tabi aklıma gelmiyor. Hep milangaz diyorum ben buna. Bu da kavrulsun. Ee, şimdi Rabiş ne yapacak? Rabiş ne yapacak? Bu kavrulacak. Şunu soğanını doğrayacağım. Evde iyi, keçe, iyi kesen bıçağım sadece şu var. Bir güzel kesiyor. Büyük bıçağla hiç göremiyorum. Şu büyük bıçaklarım var. Et doğradım da anam ağladı, et doğrayan aldı. Koca koca bıçaklar ama kesmiyor bunlar da. Bir de zaten ben büyük bıçağla hiç görmeyi sevmem de. Açık ve net. Günel kadayıf yaptıydım. Bir güzel olmuş. Acayip güzel olmuş. Cevizli canazım yaptıydım. O Cafi ablam ceviz verdiydi. Allah razı olsun. Ellerinden öperim abla bu arada. Onu da bitirdik şimdi. Sonunu da şeye kattık. Kadayıf tatlısına. Hazır kadayıf değil. Yaş kadayıflar var ya, onlarla yaptım. Bugün de yemek videosu çekek. Bu da benim pilavım. Tane tane olmasını istiyorsanız nişastası gidene kadar yıkayın. Nişastası gidince tane tane oluyor. Bağırdım yine kulağınızın dibinde. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu ne yapacağım? Kaynamaya hemen başladı. Küçük gözünü alalım şuradan. Şöyle küçük gözünü alayım. Ağır ağır pişsin. Şunu şuraya getireyim. Bunu da şunu da tamam kapattık. Bu da burada pişsin. Ona bir kapak lazım. Kapak kapak kapak. Kapak. Allah. Kapaklarımın şeyleri hep kırıldı şuraları da. Tepeleri şunlar. Bakalım yaptırabilirsem onları yaptırayım kapakları. Eğer şey yaparlarsa onları. Bu da soğanım doğradıydım. Tamam ya, iyi oldu. Bunun soğanın küçük olması özelliği de bayağı da küçük doğrayamadım. Hızlı doğrayacağım diye küçük doğrayamadım. Koca koca oldu. Olsun bakalım, bu sefer de koca koca yiyelim. Allah'ım hiç kimseye açlığına, yoksuzluğuna sınamasın. Amin. İşte yumurtalarımız. Burada görünüyor, nasıl görünüyor bilmiyorum da. Sahurda haşladığım yiyen olmadı. Yani yedik de. Yedik, o da kaldı işte. Bunun tadını, aromasını, aromasını bilen kekik pek tatlı oluyor kekiğine. Şimdi bakayım bir. Pek yağlı olmuş. Bunu alayım. Yani dışarıda kedilerim var bir de. Bayağı yağsı da çok olmuş da olsun ya. Bu burada pişsin. Pilavım da burada pişsin. Ama pilava tuz atmadım. Onu unutmadan tuzunu atayım. Evde tuz, tuz bittiydi. Şöyle bir kap var. Ona koyayım.
Bunu da büyük kavanoza koyup oradan kullanın büyük kavanozdan. Allah, la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Bir buçuk çay kaşığı da tuzunu attım. Suyunu çekmeden karıştırayım ki suyunu çekince karıştırınca lap lap olur. Bu kendi halinde pişsin burada. Ee, şimdi ne yapayım? Bir yandan da hemen salatamı yapayım. İnşallah. Salatamı da şu et doğradığım şeyin içine koyayım. Yıkayayım bir. Ya da şöyle yapayım ya. Köpüğünü yıkamayınca insanıma da sarmıyor yine de. Heh. Şunun içine doğrayayım. Domatesten başlayalım. Eminem uyuyor. Kayram bugün oruç değil. Kayram dün oruç tuttu. Bugün de oruç değil. Ee, ben buradan ön kamerayı açtığım için her şeyimi yaptığım, bütün yaptıklarım solak gibi görünür. Ben solak değilim. Onu da buradan belirteyim inşallah. Rabia sen solak mısın diyenlere şu sağ elim, sağ kolum. Ön kamerayı açınca her şey solak gibi görünüyor. Kayrağım uyanık uyumuyor herhalde. Eminem de uyuyor. Eminem bugün çok susadı. Yandım anne diyor yazık kuzum benim. Menülerinizde neler var sizin? Çorbanız var mı? Ben bugün çorba yapmadım. Yapsam mı yapmasam mı? İki fikirdeyim, öyle düşünüyorum. Acaba yapsam mı yapmasam mı? Yoğurt da yoktu. Ayran cacığı yapsaydım. O da iyi oluyor ayran cacığı. Salatayı da doğradık hemen.
İsraf olmasın marulun göbeği. Soğanını da soydum, şuraya koydum şöyle. Ezan yakını doğrayacağım onu. O soğan hani sasımış gibi bir koku gelebilir aniden. Hiç sevmiyorum ben o kokuyu. Rahatsız oluyorum o kokudan. O yüzden soğanı sofraya otur, otururken doğrarım. Sofra hazırlanır. Sofraya oturacağım zaman öyle doğrarım. Bilmiyorum siz rahatsız oluyor musunuz o soğanın kokusundan da. Ben pek rahatsız oluyorum. Bu domates de çürümüş. Evet arkadaşlar, etin suyunu çekmeden soğanını atıyorum içine. Suyuyla atıyorum ki iyi pişsin. Bu soğan o eti pişirecek, pamuk gibi yapan soğan. Daha yağını dökmedim, hiçbir şey dökmedim içine. Sadece soğanını döktüm. Biraz da kekiğini koyacağım şimdi. Pilavım da pişiyor. Yanına çorba yapacağım. Kettle'a su koydum. Çorba yapacağım, bakalım bir. İnşallah iyice nazım olur. Allah muhafazadan yemeği nasip etsin hepimize. Ezan az kaldı. Bir kopturmaca başlıyor bende ezan az kaldığı zaman. Bilmiyorum niye böyle içimde böyle kıpır kıpır oluyor. Dur kekiğimi alayım şuradan. İçine karabiber, kimyon, baharat türü hiçbir şey kullanmıyorum. Sadece ama bu da karabibermiş. Yalan söyleyeceğim az daha. Kekik diye aldıydım ben bunu. Şundan al, kekiğimi getiriyorum. Arayınca kekiği de bulamadım. Ha işte. Doğal kekiklerimiz işte, bakın hele. Of, nasıl iyi kokuyor burcu burcu. Sadece kekik katıyorum. Geçen yaptığımda katmamıştım. Emine öyle diyor. Anne bunun bir şeysi eksik olmuş diyor. Ben dedim ne dedim. Bilmiyorum dedi. Bilemiyordu. Kekik mi dedim. Vallahi bilmiyorum ne katıyorsun o eksik dedi. Esra o gün kekik katmadıydım. Şöyle bir tutam kekik aldım içine. Hatta azıcık daha fazla katalım. Bunun aroma, aromayı veren, tadı veren o kekik. Şu kaşık değildi, şuydu.
Bu soğan kekiğiyle beraber pişsin. Kekiğim de pişsin, içinde koku aroması karışsın. Ondan sonra çorbamı yapayım hemen. Pilavın altını kapatmadım daha. Kısık ateşte pişiyor. Başka ne yapayım yapayım yanına? Başka da yok. Yeter, çorba, pilav, et yemeği yetiyor. Allah'ım olmayanlara da versin inşallah. Rabbim herkesin sofrasını donatsın. Halil İbrahim bereketi versin inşallah. Allah'ım hiç kimseyi yoksuzluğundan sınamasın. Bak hele nasıl dağınık çalışıyorum. Her yeri her yerde. Et yemeğimin de yağsını döktüm. Biraz da yağıyla pişsin o. Yanına çorba yapıyorum. Şehriye çorbası. Çocuklar seviyor çorbayı. Bugün de çorba olsun bakalım. Bir yapıyorum, iki gün içiyorlar. Et yemeğine var ya hiçbir tane bir gram bile tuz atmadım. Tuz attığınız zaman sertleşiyor. O yüzden piştikten geri atın tuzunu. Tuz eti sertleştirir. Kaç dakika kaldı bilmiyorum da var ya Emine Emine'yi uyandırayım. Kettle'ımdaki kireçleri de görüyor musunuz? Suyumuz aşırı derecede kireçli. Bunu iki üç güne bir kireç çözücüyle yıkıyorum. Hemen oluyor hemen. Bir de kırmızı ya, hemen böyle renk oluyor. Çorbamı da yaptım. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin inşallah. Şu çorbamdaki, şu da etimin kaşığı. Birbirlerine alıp koymayı. Etimin altını birazdan kapatacağım. Pilavımı pişirdim. Salatamı yaptım çok şükür. Yemeklerimi hazırladım. Soframı sereceğim. Çorbam da hemen kaynıyor. Tel şehriye canı pişer ya. Azıcık şey etti mi, kaynadı mı, özleşti mi tamam. Önemli olan özleşmesi. Bu da burada pişsin. Ağzına bir kapak bulayım. Kapaklar da yok ki. Kapaksız da olmaz. Artık sofrayı sererken yine görüşürüz inşallah. Çorbam pişti. Çok şükür ezana on dakika kaldı. Yemeklerim pişti. Seni hazırlayayım bir yandan. Oh, mis gibi oldu.
Bizimkiler eti böyle seviyor. Şöyle. Aynı saç tava gibi ama sadece e, domates biber eksik. Şöyle seviyorlar. Böyle pamuk gibi pişmiş. Tuzunu da attım. Dünyanın bulaşığı çıkıyor ana. Sizin de mi çok bulaşığınız çıkıyor yoksa benim mi çok çıkıyor? Onu da anlamış değilim. Ne arıyorum? Kaşık arıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tane tane dolmuş pilavım. Tam görünüyorum bilemedim de. İki tane pilav koysam yeter. Emine uyuyor. Babası çabalıyor Emine'ye, kalk Emine diye. Uyanmadı mı Behlül?
Ha, uyanmadı.
Kocadan ha. Yaz dayanamıyor, dayanamıyor. Daha yazın hani on yedi on sekiz saat uzunluğunda tutsan öğrenecektik yavrum. O zaman da hiç dayanamazdı. İki tane pilav yeter. İnsanın gözü doydu mu tamam, karnı da doyuyor. Çorbam da pek güzel olmuş. Birazdan ezan sesinde inşallah nasip olursa dinlettireceğim de. Buraları hep yıkayacağım az daha. Dört tane de çorba koyayım. Çorbam soya dursun. Bismillahirrahmanirrahim. Denesi, denesi az olmuş bile.
Cümleten selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar. Biz neydik? Akşam.
Emoş niye süzülüyorsun annem?
Ezan bekliyorum ben.
Emoş uykudan yeni kalktı. Ayıkamadı annesi daha.
Yeni kalktı Eminem. Ben de soframızı hazırladım. Pirinç pilav yaptım.
Babamın yanına alayım.
Et yemeği yaptım. Çorba yaptım. Salata. Allah'ım azadına yemeği nasip etsin inşallah.
Ama herkesin orucunu kabul etsin.
Amin amin. Çöreğimizi de koydum. Ramazan pidesi de yok ya, bakın hele. Benim yaptığım çörekler. Pideler <laughs> halt etsin yanında, çok şükür elhamdülillah.
Vallahi. Hadi bak.
Emoş'um bir şey demiyorsun annem.
Ne diyeyim anne?
Emoş ayıkamadı annesi. Yeni kaldırdım daha zor zorla.
Yazık kuzum benim. Ben de dışarıya çıkayım. Ezan sesini de dinleyelim.
Son iki dakikamız kaldı.
Ezan okununca ben size söylerim.
otuz üç geçiyor.
Orucunuzu açın derim Behlül.
Ben duyarım ha.
Biz buradan duyarız duyarız.
Kaç dakika var?
İki.
İki dakika kaldı.
Şu an Niğde'de ezan okunuyor. Şu an.
Evet, Niğde okunuyor otuz üç geçiyor.
Kayrağım oruç değil bugün.
Nevşehir otuz dört.
Ablaları, teyzeleri.
Dün tuttum pişman oldum.
Niye?
Ay.
Pişman oldum olur mu oğlum?
Yani çok susadım.
Çok mu susadın? <laughs> Dayanamıyor.
Ki babaannemgilin orada da
<laughs>
Daha sekiz yaşında dayanamıyor.
yanlışlıkla e, su içtim.
Dün tuttum pişman oldum diyor.
<laughs> Vitaminsiz, vitaminsiz.
<laughs>
Zor tuttum.
Dayı dünya ama hiç durmadı ki bisikletle oradan oraya Emirhan'dan oradan oraya.
Neyse ben bir dışarıya çıkayım. Ezan sesini de dinleteyim size. Ezan okundu. Akşam ezanı. Allah'ım bütün tutulan oruçları kabul etsin inşallah. Şşt. Minnoş gel. Pis, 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 pis. Bunlar da bizim kediler. Azizallah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah.
Like atalım.
Bakın hele havaya nasıl güzel. Ezan bitsin, orucu öyle açacak.
Aziz Allah, la ilahe illallah. Allah'ım tutulan oruçları kabul etsin ya Rabbim. Ben de kopara ezan okundu demeye geldim. Bunlar da orucu açmış.
Biz açtık. Niye biz sağır mıyız Rabişim, ezan duyuyor yazar. Bak cam, camımız açık zaten.
Ha, pencerede açıyormuş zaten. Allah'ım tutulan oruçları kabul etsin inşallah.
Amin.
Amin.
İnşallah Allah kabul eder herkesin orucunu.
Bize afiyet olsun. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin inşallah. Ben de orucumu açayım.
Herkese hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlarınız olsun.
Hayırlı iftarlar.
Allah'ıma, Allah'ıma emanet olun. İnşallah beğenerek izlersiniz videolarımızı. Hayırlı akşamlarınız olsun. Allah'ıma emanet olun. Kedilerimin de karnını doyurdum bu arada. O etten doğrarken yağlarından etinden verdim. Bak yalanıyorlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.